Herkese selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün bu lol bebeğin sürpriz paketini açıyoruz. Sence hangisi çıkacak şunlardan? Bir tane seç.
Şu Aha.
yirmi numara mı? Bakalım. yirmi numara diyor. Ben de on dört numara diyorum.
Son.
Bakalım durabileceğiz mi? Aç bakalım.
İlk şurası.
Evet, ilk şekerini aç bakalım.
Açılmıyor.
Tamam.
Açılsana.
Heh, bakalım oradan neler çıkmış.
Kart.
İki tane şeker çıktı. Bir de bu çıktı. Al Defne. Dur Zeynep, dur dur dur. Hangisi çıktı?
Şey çıktı.
Dur, kaç numara çıktı bakalım?
Dört.
yirmi numara Zeynep, senin dediğin tut çıktı. Senin dediğin çıktı.
Yirmi.
Çok güzel.
Sana dedim işte.
Dur bakalım, gösterelim hemen. Şöyle dur. Dur.
Bakın böyle sallanıyor.
Böyle böyle sallanıyor değil mi? Salla hadi.
Oy sallanmadı.
Çok güzel. <laughs> Hacı yatmaz. Zeynep tutturdu. yirmi numara çıktı. Çok güzel. <laughs>
İşte ben size demiştim arkadaşlar.
Bunda ne var? Aç bakalım, gösterelim. yirmi dört tane şeyler varmış.
yirmi numara. Anne hangisi çıktı diye ee, şey açalım.
Tamam, çok güzel. Beğendin değil mi?
Evet. E, bunun şeyini bulalım.
Evet. Bunu bulman olsun. Çok güzel. Bize bu çıktı, yirmi numara. yirmi numara.
yirmi, yirmi.
Evet, çok güzel. Hadi tamam bakalım. Bu ne Zeynep? Bu ne?
Daha yeni gelmiş arkadaşlar.
Çok güzel. Kuromi'nin aç, hemen aç, hemen aç görelim. Ay Defne, gördün mü bak. Abla almış kendine, Hacı Yatmaz almış.
Acı atmaz değil.
Açabiliyor musun? Yok, o Hacı Yatmaz değil, o Kuromi. Çok güzel. Açabiliyor musun? Yardım edeyim mi?
Açamıyorum.
Dur bakalım, açıp gelelim.
Açıp gelelim.
Dur şöyle. Şuradan bastıralım.
Tamam.
Heh.
Açıldı.
Aç bakalım.
Daha çok.
Aç bakalım ne çıkacak, çok merak ettim. Çabuk çabuk çabuk.
Çok mu heyecan?
<laughs> Şuradan. Heh.
Hı.
Hoppa. Ay çok güzel içi.
Anne.
O ne?
Anne.
Kromili yüzük çıktı. Burada da çikolatası var.
Anne. Sticker'ı, sticker'ını yapıştıracağım.
Ay çok güzel. Bu sticker mı?
Anne. Anne. Evet.
Hemen yapıştır.
Aha, yüzüğü.
Anne.
Bak yüzük gördün mü?
Anne bunun değil o. Sticker yapıştır.
Hayır bu ayrı bir, bak bir dakika göstereyim. Bu ayrı bir sticker. Bu buranın. Ama nasıl takılıyor? Şurası çıkıyor, arkası çıkıyor. Bak takıp geleyim hemen.
Aa. Evet.
Bak gördün mü?
Arkadaşlar
Dur, hareket edince şekli değişiyor. Çok güzel. <laughs>
her zaman bunu her zaman bunu takacağım ama hiç çıkarmayacağım.
Tamam, hadi bakalım görüşürüz.
Görüşürüz.
Hemen şöyle dur. Dur.
Bakın böyle sallanıyor.
Böyle böyle sallanıyor değil mi? Salla hadi.
Oy sallanmadı.
Çok güzel. <laughs> Abone olmayı.
Abone olmayı, tintine basmayı ve like Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Al oyuncağını bakalım.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs>